Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çok kaliteli bir soruyla, tam bir T Y T sorusuyla sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız abicim. Önce sorumuza geçmeden önce arkadaşlar bakın, internetten Zoom üzerinden çok güzel hem biyoloji hem matematik kampı yapıyoruz. Eğer katılmak isteyen arkadaşlar varsa, bu kampımıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa bizlerle Instagram üzerinden e, irtibata geçebilirler abicim. Haftada iki gün e, pazartesi ve cuma, cuma günleri saat sekizden on buçuğa on bire kadar biyoloji dersleri yapıyoruz. Aynı zamanda konu bitimlerinde P D F olarak altı yüz yedi yüz tane soru e, gönderiyoruz o konuyla alakalı. Yani bayağı kaliteli bir kamp sizleri bekliyor arkadaşlar. E, geçen sene bayağı bir arkadaşımıza fulletmiştik bu kamplar sayesinde. E, bu sene de hedefimiz e, fulletmeyi başarabilmek. Bunu söyledikten sonra direkt olarak sorumuza geçelim. Bak bu soru, bu soru T Y T'nin vazgeçilmez soru tipidir. Bak bir kere bunu kafana sok, tamam mı? Bu soru T Y T'nin vazgeçilmez soru tipidir. Hep bu tarz bir tane soru olur. Ya bunu antibiyotik olarak ortama verir ya da başka bir madde olarak ortama verir. Gelişme durumunun olup olmadığına bakar ve hangisinin gelişmeye neden olmadığını veya gelişmeye neden olduğunu e, bula, bulmanızı isterler. Tamam mı? Soru tipi böyle bir soru tipi. Hemen bakalım. Aşağıdaki tabloda bir bakterinin basit kültür ortamında, bak basit kültür ortamında ve çeşitli maddelerin eklenmesiyle oluşan yeni ortamlardaki gelişme durumu gösteriliyor. Bak şimdi basit kültür ortamı koyuyormuş, gelişme varmış abiciğim. Sonra basit kültür ortamına bak bir, iki, üç numaralı maddeleri koyduğu anda gelişme duruyor. Bak gelişme yok. Gene bir, dört, beşi koymuş. Gelişme yok. Şuradan pay biçeceğiz, tamam mı? Şuralardan püf noktayı bulacağız. Bak bunlarda hiç sıkıntı yok. dörtte, beşte ve üçte hiçbir sıkıntı yok. ikide, üçte, beşte hiçbir sıkıntı yok. Görüyor musun? Bunlar eklendiği anda gelişmesine engel değil. E ortamda ne var abicim gelişmesine engel o zaman? Bak burada, şurada gelişmesine engel bir şey var. Alt tarafta iki numarayı siliyorum. Alt tarafta var, gelişmesine engel değil. üç numara burada da var, gelişmiş. O zaman gelişmesine engel değil. beş ile dört ile gidiyor. Bak görüyor musun? Gelişmesine engel olarak bırakılan madde bir numara. Bak buraya bakalım. bir numara eklendiği zaman gene gelişmesi duruyor. Tamam mı? Bize de sorularda bunu soruyor. Diyor ki buna göre diyor hangi madde bakterinin gelişmesi üzerine engelleyici etki yapmaktadır diyor. Bak gördüğünüz üzere A şıkkı, yani bir numaralı madde, bir numaralı madde gelişmesine engel oluyor diyor. Dediğim gibi bunu antibiyotikle sorarlar, başka şekilde sorarlar ama mutlaka hangisi gelişmesine engel diye bir soru sorarlar. O da bakacaksın, tek tek eleyeceksin. Bir daha söylüyorum.
Gelişmesi var. O zaman bunların hiçbiri gelişmeye engel değil. üç değil, dört değil, beş değil, iki değil. Atıyorum hemen bunları. Hop, geri cevap zaten bana kalıyor direkt olarak, şık olarak. Adana olarak karşımıza çıkıyor. Tamam mı abicim? Hadi bir daha söylüyorum. Kampımıza da katılmak istiyorsanız direkt bizimle Instagram'dan etkileşime geçebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.